Aa.
Nga, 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 nga.
Aa. Aa, bu bebek ağlama sesi de nereden geliyor?
Ya bir sus sen ya bir sus. Allah'ım ya.
Ay. Bu bebek sesleri nereden geliyor?
Ee,
Aa, bu kızlar da kim?
Ya sen de bir sus. Beni alsana, beni alsana.
Ee, tamam aldım.
Sen benim artık ana olmuşsun.
Ee, ama ilk önce bir Anna'ya soralım. Anna, ben bu çocukları alıyorum. Hadi güle güle.
Anne, anne, bunu, anne bunu neden aldın ya? Bu tipsiz.
Kızım doğru konuş. Kardeşinle doğru konuş.
Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Anneciğim. Şey biz çok fakiriz.
Aa, tamam, benim evimde havuz var.
Evet.
Size oda da yaptım. Bir çocuğum olmasını istiyordum.
Wow. Çok sen, sen de fakir değilmişsin.
Kızım doğru konuşur musun?
Tamam.
Ben bir sizin adınızı koyayım.
Aa, ben arkadayım, sen üsttesin. Sen de yani ben en rahat yerdeyim.
Kızım tartışmayın.
Allah. Çok şanslısın.
Her yer rahat ya. Ay. Ay ne oldu ya?
Anne, anne, anne.
Ay. Gel kızım. İkiniz de kucağımda olacaksınız. Kavga etmeyin.
Hmm, ben etmiyorum. O başlattı bir kere. Ya ben bir şey yapmadım ki anne.
Tamam kızım, ben senin bir şey yapmadığını biliyorum.
Yo, yap. Sen de hep öbür kızını seviyorsun.
Hayır kızım, ben seni de seviyorum. Bak beni sinirlendirme.
Tamam. Anneciğim.
Efendim anneciğim.
Biz çok kirliyiz.
Tamam, ilk önce hmm, şey yapayım.
Anneciğim.
Ay kızım gel. Hadi gel bakalım kızım. Duş yapayım. Ee, şimdi ben senin adını Duru koyuyorum.
Ya. Kötü kokuyorsun sen.
Senin adını da Ada koyuyorum.
Ben
Kızım senin adın Duru, senin adın da Ada, tamam mı?
Aa, ben normal halime döndüm.
Hey kızım, senin bu halin ne? Senin kanadın nereden geldi? Sen neden bu kadar kötü ve sinirli bir yüzün var senin?
Ne? Ay, ne oldu bana?
Ay sen çok şirinsin ya da.
Ben değil miyim?
Sen de çok şirinsin. Bak Ada, senin odan burası.
Aa, pembiş. Ben yatağıma yatıyorum.
Tamam.
Siyah.
Evet, siyah. Burada senin.
Okula gidecek miyiz?
Ne?
Okul var mı? Var. Okula gidelim.
Hadi gelin, kendim yaptım okulumuzu. Burada hoca...
Ben yürüyemiyor muyum ya? Anlasın.
Ya kızım düşünüyoruz ya. Allah Allah.
Ya benimki de pembe.
Hemen Duru, sen siyah çantayı almışsın. Hemen ben de hocayı çağırayım. Alo hocam, gelebilir misiniz? Tamam, hemen gelin. Buradaydı, okuldayım. Ay göreyim. Ay bunlar da nasıl bir öğrenci ya? Ay.
Merhaba öğretmenim.
Ay merhaba çocuklar.
Selam öğretmenim.
Merhaba.
Telefonu kaldırayım da görmesin. Duydu kardeşim, duydu duydu.
Telefonlar yasak. Telefonlar yasak. Senin ismin Duru mu? Senin ismin Ada mı? Tamam çocuklar, siz buraya yeni geldiniz sanırım.
Öğretmenin tipine bak. Ya ben de çok iyi bir öğretmen.
Sus, sen benimle nasıl konuşuyorsun? Sen buna, bu lafa nasıl cüret edersin? Seni müdüre götüreyim mi şimdi?
Hayır, özür dilerim.
Bir daha yaparsan seni disipline götürürüm.
Öğretmenim bugün derste ne var?
Çocuklar, bugün dersimizde matematik var.
Yahu, matematiği çok severim. Neden keşke değil?
Evet. Çocuklar şimdi
Duru. Hı. Efendim kardeş. Şey, kalem verir misin? Tamam, al.
iki artı iki.
Ama bunun ortaları kemirilmiş. Hı, ne olacak yani? Ne yapayım?
Duru, sen kalemleri mi kemiriyorsun efendim Ada?
Öğretmenim, bana güzel bir kalem verir misiniz?
Tabii ki de, hemen vereyim. Bakalım Ada.
Ben de... Teşekkürler öğretmenim.
Rica ederim Ada. Dur bir daha da kalemleri yeme. Onlar bir yemek değil. Evden yemek getir ye. iki artı iki kaç eder?
Öğretmenim ben öğretmenim Yedi, yedi, yedi.
Yedi mi?
Evet. Öğretmenim.
Efendim Ada?
Sekiz, ay dört.
Aferin Ada. Ben hemen sana bir tane rozet veriyorum. Al bakalım. Sana bir tane şöyle. Hangi rozeti istiyorsun? Turunculu ister misin?
Fark etmez öğretmenim.
Tamam. Al bakalım. Her kazanana bir rozet veriyorum.
Şuradayım öğretmenim.
Rica ederim Ada. Tamamdır. Şimdi yeni soruya geçiyorum. Duru sen de bil, sana da vereyim. altı artı dört. Kaç eder çocuklar?
On, on.
Evet.
Öğretmenim.
Efendim Ada?
Şey, e, dokuz.
Ee, yanlış Ada.
Aa. Kim bildi?
Duru bildi. Duru. Hemen sana vereyim.
Aa.
Hangi renk istersin? Kesin sen siyah istersin.
Pembe kafam benim. Pembe. Hocam.
Bana bu arada hocam deme. Ben hiç yaşlı biri değilim. Saçım beyazlamış olabilir ama. E,
Ay öğretmenim kalemim düştü.
ay tamam. Vereyim mi? Aa, almışsın.
Kalemim yere düştü. Bak.
Tamam al bakalım. Evet çocuklar. Şimdi. Evet çocuklar. Evet. Evet çocuklar, teneffüs çaldı.
Ay.
Gidebilirsiniz.
Güzel.
Geri gelin ama. Sıradaki hayat bilgisi dersi. Hazırlanın.
Ya.
Ay, ben de şu tahtayı sileyim bari.
Nerede? Children cool.
Çocuklar teneffüs bitti. Duru gel çabuk buraya.
Bir dakika öğretmenim.
Gel toş Duru, gel buraya. <laughs> Evet çocuklar, şimdiki hayat bilgisi dersi. Çıkarın bakalım defterlerinizi.
Hmm, bir dakika öğretmenim, ben evde kalemimi dolapta unuttum.
Tamam.
Öğretmenden de çok iyi. Şuradan da kitabı alayım. Tamam.
Konumuz ağaçlar çocuklar. Şimdi ağaçlar ne yapar? Hemen söylerim. Söyleyin Ada. Söyle bakalım.
Ağaçlar suyla beslenir, güneş ile de güneşi de görüp büyürler.
Evet, aferin sana. Şimdi sana birazdan rozet vereceğim. Evet Duru, sen söyle, ne yapar?
Ağaçlar bizim sağlığımızı etkiler ve bozarlar.
Ne?
Hayır, hiç de bile. Kardeşim, biraz daha kitap oku bence.
Evet Duru. Sana ödev vereceğim. Adaya bir sayfa, sana beş sayfa vereceğim. Adaya hemen rozetini verelim.
Haksızlık ama.
Hayır, haksızlık değil.
Hiç de bile kardeşim.
Çalışsaydın Duru.
Bu haksızlık falan değil.
Evet, değil. Şimdi bunun kazanana çok güzel bir şey vereceğim. Siz biliyorsunuz ki çok oyuncak seviyorsunuz. Ben bunu biliyorum tabii ki de. Size böyle köpekli balon vereceğim.
Tamam.
Hayatta patlamaz, su geçirmez, ee, şey yapmaz.
Tamam.
Evet çocuklar, şimdi bitti dersimiz. Çıkabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz öğretmenim. Çok çok eğlenceli
Rica ederiz. Yarın da dersimiz var.
kardeşim.
Aa, galiba dersleri bitti. Evet, bitmiş. Aa, zil çaldığına göre bitmiştir. Selam Duru, selam Ada. Ada, senin bu halin ne?
Ne var anne?
Sen de Duru gibi yoksa şey mi olmaya başlayacaksın? Duru bu sefer çok tatlı oldu. <gasps> Aa.
Üf kardeşim, kendi odana gitsene ya. Burası benim odam. Ah, evet doğru.
Al Ada, sana bir tane Rayta'yı vereyim de.
Bana da bana da anneciğim.
Sana da kaplumbağa Duru.
Tamam. Ay bir tane de fly petim var mıydı? Senin bir tane hem fly hem yay petin var. Ay.
Hayır, benim sadece bunlar iPad'im. <laughs> Fakir kaldım, sadece unicorn'um var.
Ya anne, Sen orasını dağıtmaya devam et.
Tartışmak yok bakın. Sizin için verdim. Tartışırsanız vallahi geri alırım.
Değiştireyim. Ay bunlar da ne tatlı şeyler. Ben de, ben de odamdan güzel şeyler giyeyim. Ay anne çekil ya. Ay bu ayıcıklar da çok fena.
Ada bak, yaramazlık yaparsan ayıcığa söylerim. Seni yesin.
Gel pet. Ben de okul kıyafetlerimi giyineyim. Ay anne ya çekil. Allah Allah.
Tamam. Ay ben bir şuraya da bir, bir şeyle konuşacağım.
Öf anne ben okula gitmek istemiyorum.
Tamam çocuklar, bir benim yanıma gelmeyin. Alo. Polis mi? Ya şey bir şey diyeceğim.
Kardeşim ben okuldan kaçacağım.
Ya.
Kardeşim bunu nasıl yaparsın? Yapma.
Şimdi bir gelebilir misiniz? Çocuklarımı hapise atar mısınız? Çok bıktım onlardan.
Eve gelin.
Tamam hemen. Lütfen.
Hayır.
Bay bay. Bay bay.
Evet.
Hmm, bura olmalı. Çocuklar verin o petleri bakalım.
Gel.
Anneniz şikayet etti. Verin onları.
Tamam ben veriyorum. Nerede? Alın. Al, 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 al. Anne kabul et. Şey, annemiz vermişti.
Anneniz mi verdi? Hı, tamam.
Kalsın mı yani?
Yok hayır. Şey siz bir benimle gelin, ben bir size bir sürpriz yapacağım.
Öf kardeşim biraz da ben süreyim, çok güzel.
Gelin. Şimdi anneniz bana dedi ki hapis yapın ve sizi hapis edeceğim. Hapis yap dedi.
Anne bunu bize nasıl yaparsın?
Sizin ellerinizi bağladım, kaçamazsınız maalesef.
Aa, çok acıyor. Okul saatimiz.
Hani okuldan kaçacaksınız?
Öğretmenim, öğretmenim imdat, öğretmenim.
Olamaz, öğretmeniniz gelecek, hemen hızlı davranmam lazım.
Öğretmenim, öğretmenim lütfen kurtarın bizi. Ama neden? Anne bunu bize nasıl yapabildin?
Anneniz sizden çok bıkmış ve sizi hapise atmaya karar vermiş.
Korkuyorum. Çok korkuyorum. Bize bunu nasıl yaptırdın? Aha buldum. Ben çıkma yolunu biliyorum. Ben de. Ben bunu kafasına vurayım. Ay vurdum. Vurma sakın. Tamam. Duru sen kötüleşmişsin, ben iyileşmişim. Bunun kafasına vurmalıyım.
Ay, ay.
Ay. Ay ay.
Ay. Of.
Duru sen hele kötüymüşsün. Alın buraya, kaçmayacaksınız. Size yemek de yok.
Beni takip et.
Tamam.
Nerede?
Oh, burada diş bitti. Annesini arayayım. Alo. Şey, ben kızlarınızı hapise attım. Tamam, çok teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Ben geliyorum.
Kardeşim. Anne.
Ay tamamdır.
Ben korkmuyorum.
O hapise atmışlar. Ay evden gittiler ya, kurtuldum.
Kardeşim.
Hey bu ne? Bu ne? Burada ama burada yoklar. Ben boşuna ama bunlara bir, bir trilyon para verdim.
Bilmiyorum. O zaman gel.
Duru, Ada, neredesiniz?
Nerede? Bizi burada hapise koymaya çalışıyor.
Hey!
Bu eve girelim. Evet, bu eve girelim. Beni bekle.
Hey, oradasınız, sizi gördüm.
Beni takip et.
Gelin size küçük yaramazlar.
Buraya oturalım. Bunun arkasına, arkasına oturalım gel. Ay, seni güzel.
Küçük yaramazlar. Neden siz bu kadar yaramaz yapıyorsunuz?
Bizim annemiz bize bu işi yapar.
Yaramaz.
Biz ona bir şey yapmadık. Kardeşim gel. Bizim kızımız biz hemen doktora gidelim.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye.
Bay bay.
Bye.